Kız yarışma sırasında boyalarının sabote edildiğini ve bütün renklerin çamurlu ile donuk hale geldiğini fark eder. Fakat gözetmen bunu görünce sadece boyalarını değiştirmeyi reddetmekle kalmaz. Aynı zamanda kızın resim yapmayı bilmediği için bahane uydurduğunu söyleyerek onunla alay eder. Bu sırada diğer yarışmacılar sonbaharın altın manzarasını canlandırmak için boyalarını çoktan kullanmaya başlamıştır. Yalnızca kızın siyah mürekkeple resim yapmaktan başka çaresi kalmaz. O da süre dolmadan eserini bitirmek için elinden geleni yapar. Jüri yarışmacıların resimlerini incelerken renksiz olanı hemen bir kenara fırlatır. Bu resmin yarışmaya bile layık olmadığını düşünürler. Sonunda sonuçlar açıklanır. Kız uzun süre bekler ama bir türlü adını duymaz. Tam hayal kırıklığıyla ayrılmak üzereyken jüri beşinciliğin aslında ona ait olduğunu açıklar. Bu haber karşısında kız sevinçle şaşkına döner. Artık saray ressamı olabilecektir. Fakat bu durum diğer yarışmacıları son derece rahatsız eder. Renk kullanılmamış bir resmin beşinci olmasına inanmayı reddederler. Kız boyalarının sabote edildiğini ve bu yüzden sadece mürekkep kullanabildiğini hemen açıklar. Ancak gözetmen boyaların sabote edildiğini hiç görmediğini söyleyerek kızın yine renklendirme bilmediği için bahane uydurduğunu iddia eder. Kız ne diyeceğini bilemez. Tam o sırada jüri dışarı çıkarak açıklama yapar. Bu resmin öne çıkma nedeni sonbaharın kış ile yazın zıtlığı sayesinde belirginleşmesidir. Hafif fırça darbeleri kışı, kalın darbeler ise yazı çağrıştırır. Tüm tablo diğerlerinin yalnızca sonbaharı çizen resimlerinin asla ulaşamayacağı bir sonbahar ruhuyla doludur. Bir anda kimsenin söyleyecek sözü kalmaz.